Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve takipçim Miro ile birlikte pet takası videosu çekeceğiz. Eğer siz de hazırsanız ve abone olduysanız videoya başlayalım. Şimdi o zaman Sadık Dost takası isteği atalım hemen. Bekliyoruz. Evet, kabul ettim. Şimdi ne koysak, ne koysak bakalım. Baykuş mu koysak ya? Ama o da çok kötü olur bence. Evet, bunu koyalım. Horoz Şahin çok güzel. Horoz Şahin'in böyle yanlarında altınlar var ya, çok güzel gözükmüyor mu? Kabul edelim. Verdi. Teşekkür ederiz Mila. Bir daha atalım. Hadi bakalım. Evet, şimdi kabul etti. Hadi bakalım ne koysak, ne koysak. Kararsız kaldım. Moda pembesi aslanı mı koysam? Hadi. Tavuk koydu. Ben tavuk çok seviyorum. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım. Verdi. Bir de birinci seviye. Çok tatlı gözüküyor. Bunu büyütmeyeceğim. Dur, adını hemen koyalım. Adını Nilo koyalım. Nerede? Burada. Evet, Nilo. Çok tatlı. Hemen koyalım da gösterelim bence bir an önce. Evet. Heh, seçtik. Bak. Kucağımıza alalım. Evet. Bak. Çok mutlu. Aa, öpüyor bizi ya. Çok tatlı. Teşekkür ederiz Mila. Evet, bir daha sağlıklı takas isteği atalım. Bakalım ne koysak, ne koysak bunu. Su aygırı. Evet, kabul edelim. Su aygırı aldık arkadaşlar. Şimdi bir daha istek attı. Hadi bakalım ne koyalım. Baykuş mu koyalım? Bence baykuş koyalım ya. Yok, Mekadino mu koysak? Mekadino. Bakalım ne verecek. Ay, İnşallah yeni çıkan petlerden verir çünkü yeni çıkan petler istiyorum biliyorsunuz ki. Mesela silahşör kedi falan. Ama aralarında en çok sevdiğim benim silahşör köpek. <gasps> Silahşör köpek verdi, bir saniye, verecek mi? Verdi silahşör köpek. Çok güzel o, ben çok seviyorum. Şu an çok mutlu oldum. Silahşör köpeğim oldu. Hadi bakalım bir daha istek atalım. Bakalım bu sefer ne koyalım? Bu sefer baykuş koyalım bence. Bakalım ne koyacak, ne koyacak. Bunu mu verdi ya? Güzel aslında. Gri Sultan Papağan. Ben bu papağanı niyeyse çok beğeniyorum. Böyle papağan, normal papağan, bir de güvercini. O yüzden bunu direkt kabul edeceğim. Verdi. Çok Çok tatlı. Yalnız Milo da benim elimde kaldı ya. Neyse hadi bakalım bir daha atalım. Bekliyoruz. Heh, kabul ettim. Şimdi ne koysak? Ne koysak? Kararsız kaldım. Düşünelim. Ay ne koyacağımı da bilemedim ya. Aladan mı koysak acaba? Bilmiyorum ki. Bence Aladan koyalım. Evet, Aladan güzel. Koymasak. Koyalım ya, bir şey olmaz. Bence koyalım. Evet, Aladan koyalım. Hayır koymasak. Neyse koyalım hadi. Bakalım ne verecek. Çok heyecanlıyım bu arada. Nilo, bu arada Nilo'ya buradan çok teşekkür ederiz. Eğer siz de benimle böyle takas yapmak istiyorsanız yorumlara adınızı ve kodunuzu yazmayı unutmayın. Siyah tek boynuz at veriyor. Bu çok güzel. Simsiyah. Ben böyle tek boynuz atları da çok severim. Böyle masallardan çıkmış gibi. Verdi. Parıltı parıltı. Çok güzel. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Sonra görüşmek üzere.